Arkadaşlar yep.
This is so lame.
Evet arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldin.
This is so lame.
Bu videoda Brawl Stars oynuyoruz. Borolo diye bir birisi var. Ona devam ediyoruz. Önceki videoda da onunla oynadık.
Get away from me!
Kaldığımız yerden devam edecektim. Böyle bizi yiyordu.
Lol. I could do this if I wanted to.
Kardeşimize kanalımızın olduğunu söyleye, söyleyebilirdim diye söyleyemiyorum. Çünkü sohbeti kapalı. Yani yaşını on sekizden küçük girdi. Biz, bi, bizim yaşımız şu an on sekizden büyük mü küçük mü onu bilmiyorum.
This is so lame. This is so lame.
Neyse artı altmış yaptık bilerek sohbetler sohbetimiz açık olsun diye de kardeşimizin
Leave me alone.
Trump'ın diye ölmeyelim ya sanki.
Away from me.
Aha, ortadan kaybolmuştum az önce değil mi? Şimdi geri geldim.
This is so lame. Let's settle this beef.
Bu kardeşimi bu kardeş
Leave me alone.
Abo arkadaşlar. Colt bizi yedi.
This is so lame.
Arkadaşlar çünkü ben direkt daldım ya. Adamın menzili bir olsun ya. Ben direkt dalmasaydım keşke. Colt hiper şarjım da var.
I smell a rat.
Şuradan ne ya?
This is so lame. Brawn and
Karşıya kim geldi oğlum? Kimler gelmiş?
I could do this if I.
Meye mi meye mi?
This is so lame.
Öyle birileri gelmiş. Ya şu kutularla boşa boşa harcadım vallahi kanki. Kart.
İlk
I see you! Get away from me!
Adam beni öldürecek harbiden. Oo, burada iki kardeş varmış, beraber gezermiş.
So, this is so lame.
Arkadaşlar biliyordum iki, iki bin canla kaçtım.
C E O of Brawl Stars.
Kaçmadım da kurtuldum. Az önce arkadaşlar gördünüz mü siz de?
This is so lame.
Az önce menzilim kısa olmasına rağmen şeytan mermim çok uzağa gitti. Abo, doğru unuttum. Başa gördüm ya, onu kullansaydım ben.
This is so lame. This is so lame.
Arkadaşlar belki bugün Jessie'yi açarız. Ya da Çiki Çiki. Çiki de olabilir, bu kararsız. Ya da açmayız. Çünkü ben topluluk oynarım. Bu,
Come on, people, get a move on. Let's go.
burada
Let's do this. Let's do this.
ne?
Everybody's going mad. Furiously, demons, everybody seeing red. Machine that's tearing the city to shreds. Everything's going according to plan. Brawler against brawler.
Yani o heh. Bu işte. Değiştir hele sen. Keşke Primo seçmeseydim kanka. Suda yüzen bir karakter seçseydin ya. Az önce sürekli istiyordu bizimki. Şu anda işine gelince yok.
Let's do this.
Arkadaşlar kıyamet koptu. Oğlum niye R P mi alıyorsun? Sen burada. Heh. Angelo seç. Angelo ya da suyun üstünde ya da şey ne varsa.
I am the drama.
Tamam. Bu şekilde olur. Gidelim. Ama diyeyim ölmesin bizimki sudayken. Başla iki, iki, bir, iki, üç.
Let's do this.
Arkadaşlar savaşıyor. Arkadaşlar. Şey, şeyde şu an gıcık oldum.
Bizim takımın Oğlum bıktım şu şeytan. Herkesi öldürüyor. Vallahi maç çok iyi geçti. Hayır. Değiştirmeyeceksin. Ya neyse ben tek başıma oynayayım bunu. Yanıma şehit alayım. Bilmem. Onlar beni çıldırtıyordu. Ben de onları çıldırtayım. Çıldırtayım. Arkadaşlar yüz abone olduğumuzda Granny videosu gelecek. Bizim herkesi hallettim. yüz abone olmamız için yardım edin. yüz abone de Granny çekeceğiz. John Süper macerası, Brawl Stars, ee, Etiket Tofaş ya da Stumble Guys gibi videolar çekerim. Şu an Granny'nin gelmesini istemeyen yoktur. Ha, ha. Ya. Sanki beni... Ha. Bana bu bana savaşa gidin arkadaşlar. Arkadaşlar ben oraya vurdum, oraya saydı. <laughs> Çok komikti. Granny videosu isteyenler abone atsın.
Yes. Oo, arkadaşlar ölüyordum. Takımız. Satmak yasak. Sen beni satmazsın ama ben belki seni satarım. Ha. Ha. Arkadaşlar nasıl öldüm? Oğlum ben nasıl öldüm? Bir de orada herkes sersemlendirmişti. Nasıl herkes sersem? Ha, Franklar yaptı. Ulan. Ya da Meeple da yapmış olabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Kanala like atmayı, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.